I invent.
Hepinize selamlar dostlar. Bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Mistik mağazadan birkaç eşya alacağız. Bakalım mistik mağazada ne var? Ben çevirdim, yüzde elli dört indirim geldi. Bok gibi. Hmm. Değişir butonuna sonra başka bir yere havuzuna git. Evet dostlar. bin altı yüz elmas yükleyeceğim bugün.
Evet dostlar.
Ee, videoya devam ediyorum. Ödeme işlemini tamamladım. Ulan üç buçuk saattir yapmaya çalışıyorum. Evet, bin altı yüz elmas. Yani şimdiden söylüyorum.
I don't destroy. I invent.
Ee, bu Eymen Kral hesabına neden şey yapıyorum? Çünkü e, bu Eymen Kral'a gelsin, Eymen'e gelsin. Eğer canlı yayıma kim hile demişse o kişiye gelsin işte.
I don't destroy.
Ee,
I invent.
ben hile yapmadım. Canlı yayını siz de izleyebilirsiniz. Hile yapmadım. Ee, zorlarına gidiyor diye hile yaptı deniyorlar. Ben sadece sinirlendiğim için de öyle yazdım.
I don't destroy. I invent.
Ee, yani kızmasına gerek yok. Hemen bin altı yüz elmasımı gidip alalım. Buradan Eymen Kral bin dokuz yüz yedi hesabına gelsin. Elmas gör elmas. Buradan dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin, bin yüz, bin iki yüz, bin altı yüz. Evet. Sonunda bebeğim. İlk başta ne alıyorum? Tabii ki bu şeyi alacağım. Bir dakika mağazaya gidelim. Ee, bakalım ne varmış. İfadeleri. yüz otuz dokuz elmasa. Ulan keşke gülme ifadesi olsaydı ya. Hmm, alacağım. Evet dostlar, kanala gelmek isteyenler de I D'sini bıraksın. Evet, alıyorum ve aldım. Kuşanacağız birazdan. bin dört yüz altmış yedi elmas kaldı. Hemen şuradan değiştirelim. Ha, ha siktir ya. Bak o hareketi aldım. Şimdi bu hareket geldi. Katana var mısın? Hadi katana. Yes bebeğim. Katana burada. Direkt katana alacağım. iki yüz doksan dokuz elmas. beş yüz elmasdan iki yüz doksan, iki yüz yirmi dokuz elmasa düşmüş. Bakalım başka şeyler var mı? Katanalar. Nasıl? Şurada var beş yüz elmas.
Benim alacağım bu. Güzel değil mi be? Ama sizce hangisi güzel? Hmm, tırpan da orada da. Hmm. Ne var? Çanta falan. Ben katana alacağım ya. Evet, katanayı da alıyorum. iki yüz otuz elmasa. Bir hayırlı olsun alırım. Uf, kuşanacağım direkt. Kuşansana. Evet dostlarım, bir hayırlı olsunuzu alırım. Ee, ve katana göster bebeğim. Üf, çok güzel değil mi be? Ama tabi diğerlerinin yanında hiç, hiç diyebilirim. Evet geldim. Ee, ben oyunda attı. Tekrar giriyorum. Ulan bunun için çok uğraştım, çok. Hmm, çok heyecanlıyım. Katana bakalım. Katanamızı verelim bize. Of, asalete bak. Of. Dur bir dakika, şeye bakacağım. Burada değil. Burada gözüküyor mu işte? Hadi be, gözükmüyoruz. Sıkıntı yok. bin iki yüz elmasımız kaldı. Ee, bin altı yüz elmastan ne aldım? Bu yüz kırk elmas mesela. Bu da iki yüz otuz. Ee, üç yüz. Benim error verdi. üç yüz kırk elmas. Tamam ya, doğrudur işte. Başka ne kaldı? Bu hareket var. Bence bu hareket değmez ya. Hmm. Bu duvar var. Bu da güzelmiş ama almayacağım. Elmasımı vermek istemiyorum. Hmm.
I don't destroy. I invent.
Katana güzel mi be? Be çok güzel değil ama idare eder. Tabi diğerlerinin yanında çok iyi sayılmaz. Baksanıza bunlara. Baksanıza. Tabi bunlar da altı yüz elmas. Ulan keşke bu gelseydi ya. Ya da bu. Gitmiş en kötüsünü vermiş. Bak bu da var.
Bir dakika. Ama güzel ya, çok kötü değil. Başka ne kaldı? Alabileceğim. Ya almak istemiyorum ben onu. Hı. Çok güzel bir kıyafet değil. İşte çok güzel bir emoji değil. Evet. Gidelim ifademize bakalım. İfade. Yeni ifade bu. Of, çok iyi be. Bunun, bu yeşine bunu koyalım. Kuşam, tamam. Neyin yerine koyayım? Bunun yerine koyacağım bunu da. Evet. Şans, şans otomatlarına falan bakayım. Ulan buradan bir çevirme yapsam mı? Yapacağım ulan. Yok. Totem totem. Buradan şeyimizi çevirelim. Tamam. Totem totem. Lütfen. Verme de be. Bir tane daha basacağım. Hadi be. Son bir tane daha daha gitseydi onu alacaktım. Durun bakayım kaç elmas alınıyor. Şimdi altmış dokuz. Yok ya, alamam. Güzel ama alamıyorum. Koleksiyon. Yama kutusunu verdi. Bence iyidir ya, hiçbir şey derse. Bu daha güzel ya. Modadan da ne verdi? Ha, bu zaten bir bok yaramıyor. Hemen şeyimizi yapalım. Hmm. Kombinimizi. Gözünden şey çıkıyor. Al bakalım. Tamamdır, güzel. Hemen bir yalnız kurt atalım. Ulan çok heyecanlandım ama.
I don't destroy.
Bir şey yapalım.
I invent.
Güzel ya emoji. Vallahi güzel. Hadi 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 hadi.
I don't destroy. I
Video sekiz dakika etmiş. <sighs> Ne alsak ne alsak. Şunu alacağım, şunu alacağım. Bir de şunu bırakalım. Ee, kulaklığı taktığım için bok gibi oynayabilirim, haberiniz olsun. Bir kafa. Tamamdır. Çek bakalım ifadeyi. Öf. Ne kadar da güzel bebeğim. Bir daha adam ol, oradan gelme üzerime, tamam mı? Ben bunu sallayacağım, sen öldün ki. Lan lan lan. Sen beni alabilir misin bebeğim? Ulan güzel değil mi ifade? Çok güzel. Ulan bu ifade için ne kadar uğraştım. Bir de o katana için. Katana bence biraz daha güzel olabilirdi ya. Ama sıkıntı yok. iki yüz iki yüz kırk elmasa katana yok. iki yüz otuz elmasa katana var daha. Bana onu söyleyeyim be. iki yüz otuz elmasa katana bulmuşum. Bir de beğenmiyorum. Abi de hadi bebeğim geber. Hayt hayt. Harekete gel bebeğim. Bu diğer futbol emojisini alırdım da. Çok güzel değil be. <laughs> O da bana attı. Sıkıntı yok. üç bir daha. Daha üç bir. <gasps> Abo, bana hareket çekti. Bana hareket çekti. Sen bana hareket çektin ha? Ne alalım, ne alalım, ne alalım. Öyle bunu al. Aa, hadi. Adamın eline vereceğim. Nereden gideceksin? Abone bebeğim. Ulan emoji on numara. Gölge boksu. Evet dostlarım, e, ve satmak isteyenler yorumda yorumlara isim bıraksın. Güzel bir emoji.
Hadi be. Daha diyecek ölmüş olabilirim. Öldüm. Ulan sen bana hareket çekiyorsun. Pezevenk oğlu pezevenk. Sen gebermedim ki. Sen yeni ölmedin mi? Hı? Hı? Hadi bebeğim. Umarım size de bir gün elmas yüklemek nasip olur. Of, tam kafasına. Geber bebeğim. Hadi.
I told you my invention would bring you booyah!
Evet dostlar. <sighs> Bu videoda bin altı yüz elmas aldım ve katana'dan bir emoji aldım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
I don't destroy, I invent.
Bay bay.
I don't destroy, I invent.